Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. C H P lideri Kılıçdaroğlu geçen ay TÜRGEV ve Ensar Vakfı'nın A B D'deki bir vakfa bir milyar Türk lirası para aktardığını açıklayıp C H P'li belediyelere bu derneklerden kurtulmak isteyen gençlere sahip çıkma çağrısı yapmıştı. Bu konuda ilk adım C H P'li Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden geldi. Ayrıntılar az sonra. Diyarbakır'da sekiz Haziran'da düzenlenen operasyonda gözaltına alınan gazetecilerden on altısı tutuklandı. Silahlı terör örgütü üyeliğiyle suçlanan gazetecilerin tutuklanmasına meslek örgütleri tepkili. Türk Tabipleri Birliği'nin de içinde olduğu on bir meslek örgütü mecliste görüşülmekte olan ve sağlıkçılar için bazı düzenlemeler getiren teklifi yeterli görmüyor. Teklifin detaylarını ve gelen itirazları masaya yatırdık. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan akaryakıt zamları için sabır istedi. Uzmanlarsa sübvansiyon çağrısı, yap, çağrısı yaptı. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun geçen ay yaptığı TÜRGEV çıkışı C H P'li belediyelerde yankı buldu. C H P'li Antalya Büyükşehir Belediyesi iki bin on dörtte A K P'li yönetim tarafından TÜRGEV'e devredilen yurdun geri alınması için harekete geçti. Belediye devir işlemlerinin iptal edilmesi için konuyu Büyükşehir Belediye Meclisi'ne havale etti. İşte ayrıntılar.
Son olarak halkın belediyelerine sesleniyorum. Bu paravan derneklerden kurtulmak isteyen evlatlarımıza sahip çıkmak boynumuzun borcudur. Bu derneklerden kurtulmak isteyen evlatlarımıza sahip çıkın. Yurtlarınıza alın.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun geçen ay TÜRGEV ve Ensar Vakfı'nın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir vakfa bir milyar T L para aktardığını açıklayıp C H P'li belediyelere yaptığı bu çağrıdan sonra dikkat çeken bir gelişme yaşandı. C H P'li Antalya Büyükşehir Belediyesi, mülkiyeti belediyede olan ancak geçmişte A K P'li yönetim tarafından TÜRGEV'e devredilen öğrenci yurdunu geri almak için harekete geçti. Emlak ve İstimlak Daire Başkanlığı, yurdun devrinin yasaya aykırı olduğu gerekçesiyle bu kararların iptali için gerekli işlemlerin yapılmasını istedi. Yazıda ayrıca İlim Yayma Cemiyeti'ne verilen bir yerin de geri alınması istendi. Bu kapsamda hazırlanan yazı, Başkan Muhittin Böceğin onayıyla iptal işlemini yapması gereken Büyükşehir Belediye Meclisi'ne havale edildi. Belediye Meclisi'nin önümüzdeki günlerde yapılacak toplantıda konuyu gündemine alması bekleniyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, C H P'li Başkan Mustafa Akaydın döneminde Kepez ilçesinde üç yüz kişilik bir kız öğrenci yurdu yaptırdı. Yurdun açılışı bizzat iki bin on üç yılında C H P lideri Kılıçdaroğlu tarafından yapıldı. Ancak A K P'li Menderes Türel'in yönetime gelmesi üzerine yurt iki bin on dörtte Erdoğan'ın kızı Esra Albayrak'ın yönetiminde olduğu TÜRGEV'e devredildi.
iki bin on sekizdeki yerel seçimler öncesinde ise bu yurt binası kırk dokuz yıllığına bedelsiz olarak irtifak hakkıyla birlikte TÜRGEV'in oldu. C H P'li bir meclis üyesi yurdun TÜRGEV'e devredilmesini sağlayan yetki kararının iptali istemiyle dava açtı. İdare Mahkemesi davayı reddetti ancak Danıştay bu kararı bozdu. Yerel mahkeme bu kez Danıştay'ın kararına uyarak TÜRGEV'e tahsis kararını iptal etti. Ancak C H P'li Başkan Muhittin Böcek döneminde belediye sürpriz bir şekilde Danıştay'a başvurarak bu iptal kararını TÜRGEV lehine temyiz etti. Danıştay ise henüz bu kararı görüşmedi.
Diyarbakır'da sekiz Haziran'da düzenlenen operasyonla gözaltına alınan ve çoğunluğu gazeteci olan yirmi iki kişinin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Dün soruşturmayı yürüten savcılığa sevk edilen yirmi iki kişi arasındaki on altı gazeteci tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gazeteciler silahlı terör örgütüne üye olmak iddiasıyla tutuklandı. Peki gazetecilere sorgu sırasında ne soruldu? Gazetecilerin avukatları ve meslektaşlarıyla konuştuk.
Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında sekiz gündür gözaltında olan çoğunluğu gazeteci yirmi iki kişinin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Silahlı terör örgütü üyesi olmakla suçlanan gazeteciler polis ifadeleri sırasında susma haklarını kullandı, çıkarıldıkları adli mercilerde ise suçlamaları reddetti. İfadelerin tamamlanmasının ardından sabaha doğru kararını açıklayan Sulh Ceza Hakimliği on altı gazetecinin tutuklanmasına hükmetti. Peki sorgu sırasında hangi suçlamalar yöneltildi ve gazeteciler ne cevap verdi?
Gazeteci arkadaşların e, tamamına e, yaptıkları haber içerikleri ya da sundukları programların içerikleri ve programlarda kullandıkları dil soruldu. E, gazeteciler bir bütünen yaptıkları programların gazetecilik faaliyeti kapsamında yapıldığını e, ve e, özellikle editoryal anlamda e, kendi bağımsızlıklarının bulunduğunu, e, konu içeriklerini kendilerinin belirlediğini e, ve e, düşünce ve ifade hürriyeti kapsamında, basın özgürlüğü kapsamında e, söz konusu e, programları gerçekleştirdiklerini e, izah ettiler e, ve gazetecilik, kendi gazetecilik faaliyetlerinin sorgulandığını dile getirdiler.
Gazetecilerin sorgusu yaklaşık on altı saat sürdü. Sabahın erken saatlerinde açıklanan tutuklama kararı ise meslek örgütlerinin tepkisine yol açtı. Günlerdir eylem yapan Dicle Fırat Gazeteciler Derneği üyeleri bugün de sokaktaydı ve tutuklamaları protesto etti.
Saldırıların ve baskının rengi değişti ama özü değişmedi. Dün bizi sokak ortasında katletmeye çalışanlar bugün gözaltına alıp tutukluyorlar. Bu sabaha doğru gazeteci arkadaşlarımız iktidarın kopyala yapıştır adalet sistemiyle tutuklandılar. Suç olarak yöneltilen tüm sorular gazetecilik faaliyetleriyle ilgiliyken tutuklama gerekçesi ise tahammülsüzlüğün ve antidemokratik yaklaşımın bir sonucu olarak bir kez daha ortaya çıktı.
Sorgu sırasında gazetecilere Sterk T V ve Medya Haber T V'ye ne amaçla program yaptıkları, yaptıkları programlarda kullandıkları ifadeler ve haber kaynaklarıyla yaptıkları telefon görüşmeleri de soruldu. Savcılıktan sulh ceza hakimliğine gönderilen tutuklama talebinde ise P K K'dan kaçıp güvenlik güçlerine teslim olan bir kişinin Türkiye'den uçak kalkışı olduğunda Sterk T V ve Denge Kürdistan Radyosu üzerinden bilgilendirmeler yapılmaktadır şeklinde ifadelerde yer aldı.
Müvekkillerle e, bahsettikleri konu arasında da bir illiyet bağı yoktur. E, tüm bu sebeplerden dolayı da aslında e, tanık beyanlarının müvekkillerin tutuklanmasına gerekçe yapılamayacağına dair e, savunmalarımızı dile getirdik ve tüm e, gazeteciler, gazetecilerin tamamı yaptıkları mesleki faaliyetin yargılandığını e, ve bundan kaynaklı suçlandıklarını hakim önünde de e, dile getirdiler.
Hukukçular on altı gazetecinin serbest bırakılması için önümüzdeki günlerde itiraz sürecini başlatacak ve üst mahkemeden serbest bırakılmalarını talep edecek.
Bu arada dün gece Diyarbakır'da tutuklanan on altı gazeteciden sonra gazeteci İnci Hekimoğlu da sabah altıda İzmir'de evinden gözaltına alındı. Terörle Mücadele Şubesi'ne götürüldüğü öğrenilen Hekimoğlu'nun neyle suçlandığı henüz bilinmiyor. Sağlık çalışanları dün yine hakları için grevdeydi. Türk Tabipleri Birliği'nin de içinde olduğu on bir meslek örgütü, mecliste görüşülmekte olan ve sağlıkçılar için bazı düzenlemeler getiren teklifi yeterli görmüyor. Teklifte bazı iyileştirmeler olsa da maaşlardaki artışın emekliliğe yansımaması, döner sermaye için disiplin suçunun kriter belirlenmesi gibi çok sayıda maddeye itirazlar var. Teklifin detaylarını ve bu itirazları muhalefetteki hekimlerle ve T T B ile konuştuk.
Son yıllarda pandeminin de etkisiyle sağlık hizmetlerine ulaşabilmenin ve sağlıkçıların ne kadar önemli olduğu bir kez daha anlaşıldı. Türkiye ise son dönemde sağlık sektöründe artan şiddet olayları, hekimlerin yurt dışına göçü, hasta randevu sistemindeki aksaklıklar gibi sorunlarla karşı karşıya. Meclise Aralık ayında gelen ancak o dönem geri çekilen yasa teklifi şimdi yeniden gündemde. Teklif sağlık alanında bazı iyileştirmeler getiriyor. Ama bunlar hekimleri ve diğer sağlık çalışanlarını tatmin etmiyor. Maaşlarda yapılacağı belirtilen iyileştirmeler yetersiz bulunuyor.
Başkanlık adı altında eşe, dosta, yandaşa, lisans mezununa yirmi bir bin lira maaş bağlıyorsunuz ama hekimlere vermiyorsunuz. Şu anda ortalama Türkiye'de hekimlerin sabit maaşları, maaş artı sabit dönerleri on bir on iki bin lira civarında seyrediyor. sekiz bin lira verdiğinizde yüz bin hekime bir yıldaki toplam maliyeti sekiz on milyar lira. Yani bu hengame bir kanun teklifi, yani göstermelik bir kanun teklifi.
Ali Fazıl Kasap, kamudaki tüm hekimlerin sabit maaşlarının yoksulluk sınırı olan on dokuz binin üstünde olması gerektiğini söylüyor.
Yoksulluk sınırının altında bir ücretle çalışmak zorunda bırakılıyor hekimler. Genç meslektaşlarımız, şöyle söyleyeyim ben size, tek başına bir ev tutup tek başına yaşayabilme olanağından artık tamamen yoksun. üç dört genç meslektaşımız bir ev tutarak yaşamak zorunda kalıyorlar. Ee, hani en azından giderleri paylaşmak adına. Ya bu inanılmaz. Yani bu kadar sene emek vermiş, bu kadar büyük eğitimlerden geçmiş, zorlanmış insanları siz hala öğrenci evlerinde yaşamaya zorluyorsunuz.
Ücret artışları düşük seviyelerde gerçekleşeceği için hekimlerin emekliliklerine büyük oranda bir etkisi de olmayacak. Aile hekimleri veya diğer sağlık çalışanları ise bu teklifte hiç yer almadı.
Şimdi biraz hekimleri düzeltelim. Sonra işte diğer sağlık emekçilerini de e, gözetiriz. Böyle bir yaklaşım olmaz. Aslında çok net sağlık, emek ve meslek örgütlerinin tamamını bu tartışmalara katan, üzerinde birlikte çalışılacak, bütün önerileri olabilirliğiyle gözeten bir düzenlemeye ihtiyaç var. İnsanların emekli olduklarında güven içinde emekli olma duygusu yaşayabilecekleri bir ücretlendirmeye ihtiyaç var.
Son dönemde hekimlerin gelirleriyle ilgili şikayetçi olduğu bir diğer hususta döner sermayeler. Hastaneleri kâr edemediği gerekçesiyle aylardır döner sermayeden pay alamayan hekimler var. Yeni teklifle buna bir de disiplin suçu tehlikesi ekleniyor.
Bir de inceleme heyeti diye bir heyet oluşumu söz konusu. Yani bir heyet inceleyip kimin ne kadar döner sermaye alacağını belirleyecek. Buradaki rakamlar üst sınırlar. Yani üst sınırdan mı işte efendim ne kadar kesinti olacağı e, bu heyetle belirleniyor. Bir de başka problem disiplinle ilgili durumda bu e, ödemeye etki edecek deniyor. Yani disiplin sopasıyla insanların ücretleri güvencesiz bir şekilde dağıtılmış oluyor.
Geçen yıl bin dört yüz beş hekim Türkiye'yi terk etti. Bu yılın ilk beş ayında ise yurt dışına göçen hekim sayısı bine yakın. Bu hızla devam etmesi durumunda bu yıl sonuna kadar çoğunluğu alanında uzman olan yaklaşık üç bin iki yüz hekimin daha gitmesi bekleniyor.
Akaryakıt, akaryakıt fiyatlarına zam üstüne zam geliyor. Pompa fiyatlarındaki rakamlar rahatsız edici düzeyde diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, ham petrol ve kurdaki artışı gösterip sabır istedi. Çok sayıda sektörse akaryakıttan alınan vergiden vazgeçilmesini istiyor. Ancak vergi uzmanlarına göre artık altı yedi lirayı bulan vergiden vazgeçmek de vatandaş için bir çare olmayacak.
Petrol fiyatlarındaki aşırı yükselmeye bağlı olarak pompa fiyatlarında ortaya çıkan rakamlar gerçekten rahatsız edici düzeydedir. Keşke ülkemizin her yerinden petrol fışkırıyor olsa da bu durumun önüne geçebilsek. Ama petrol tüketiminin çok büyük bölümünü ithalatla karşılayan bir ülke olarak hem ham petrol fiyatlarındaki yükselişten hem kurdaki artıştan anında etkileniyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli zamlanan akaryakıt fiyatları için dünya piyasalarını işaret etti. Hem ham petrol fiyatlarındaki yükselişi hem de kurdaki artışı vurgulayarak sabır istedi. Muhalefetten yanıt gecikmedi.
Burada da rakamlar çok açık. Dünyada mazot fiyatları bir artıyor, Türkiye'de dört artıyor. Dünyadaki mazot fiyatlarına gelen yüzde altmışlık zam bizim burada yüzde iki yüz kırk beş olarak gerçekleşiyor.
Ekonomist Oğuz Demir de yaptığı paylaşımda akaryakıttaki fiyat oluşumunu ortaya koydu. Demir'in yaptığı fiyat hesaplamasına göre eğer dolar Eylül ayındaki seviyesinde yani sekiz lira seviyelerinde kalsaydı bugün benzin ve motorin en az on lira daha ucuz olabilirdi. Hükümet sürekli olarak petrol fiyatlarındaki artışı akaryakıt zamlarına gerekçe gösteriyor. Ancak petrolün varil fiyatı iki bin sekizde yüz kırk yedi doları aşıp rekor kırdığında motorin üç lira otuz kuruştan, benzinse üç lira elli kuruştan satılıyordu. Zira iki bin sekizde Türk lirası dolar karşısında ortalama bir nokta otuz seviyelerindeydi. Aradan geçen zamanda Türk lirası dolar karşısında yüzde bin iki yüz otuz oranında değer kaybederek on yedi seviyesinin üzerine çıktı. Eylül ayından bugüne petrol yüzde yetmiş artış gösterirken dolar T L kuru yüzde yüz on, akaryakıtsa yüzde iki yüz ellinin üzerinde arttı. Yani akaryakıttaki fiyat artışı Türkiye'de daha çok liranın değer kaybından dolayı gerçekleşti.
E, Türkiye faizi indirmek gibi e, ısrarla yaptığı yanlıştan düzelmediği e, sürece maalesef e, akaryakıtla ilgili bu problemleri yaşamaya devam edeceğiz.
Akaryakıt fiyatları rafineri maliyetinin üzerine vergi ve dağıtım giderleri eklenerek oluşuyor. Şu an otuz liraya yaklaşan akaryakıtın litresi için yaklaşık altı buçuk lira vergi alınıyor. Bu özellikle toplu taşıma sektörü başta olmak üzere tüm kesimlerin belini büküyor. İ E T T Genel Müdürü Alper Bilgili de gün içinde yaptığı açıklamada Türk lirasındaki değer kaybı yüzünden motorin fiyatlarının geldiği noktaya değindi ve toplu taşımada acil telafi için vergi indirimi talep etti. Peki devlet vergiden vazgeçerek tüketiciyi rahatlatabilir mi? Nedim Türkmen'e göre vergi indirimleri tek başına yeterli değil. Devletin akaryakıtta ciddi bir sübvansiyon sağlaması gerektiğini vurguluyor.
Vergi çok küçük bir ayrıntı aslında. otuz lira olan, litresi otuz lira olan bir üründe bunu yirmi üç liraya indirmenin çok fazla bir etkisi olmayacaktır. O yüzden sübvansiyonla özellikle belli sektörlere çok daha uygun akaryakıt vermek çözüm olacaktır diye düşünüyorum.
Söz konusu sübvansiyon Almanya'da bir Haziran'dan itibaren uygulanmaya başladı. üç ayla sınırlı olmak üzere benzinde litre başına otuz sent, dizelde ise on dört sent vergi indirimi yapılıyor.
Bizden bugünlük bu kadar. D W Haber olarak yarın yine on yedi yirmi beşte karşınızda olacağız. Hoşça kalın.